Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kuzenimizin bize gönderdiği sürprizi gördük.
Kuzenimizden gönderdiği sürpriz
Slime'mış arkadaşlar. Biz de
bir de burada şeyler var. Boyama
boyama şeyleri. Simle boyuyoruz bunları arkadaşlar şurada. Şimdi, evet arkadaşlar. Şimdi bu simlerle simleri slime'larımıza ekleyeceğiz arkadaşlar.
bir bekle, bir dur. Arkadaşlar ben bir düşündüğüm şey yapacağım.
Ben bunu masaya dökeceğim.
Oo evet, böyle.
Dökülmüyor.
Evet arkadaşlar, döküp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, ben hemen döktüm.
Ben dökemedim.
Böyle. Evet arkadaşlar, böyle slime'larımız. Şimdi onlara sim dökeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir de ben bununla bir şey yapacağım.
Bir de kıvamı çok güzel olmuş arkadaşlar slime'ın. Ben çok beğendim. Çok güzel <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ben hemen simimi açıp dökeceğim. Çok azıcık. Evet arkadaşlar, simin kapağını açtım. Şimdi dökeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle karıştıracağım.
Arkadaşlar böyle şeyler de yapılıyor. Böyle.
Evet. Ben simimi ekledim. Şimdi böyle oynuyorum. Büşra sim ekleyecek şimdi.
Evet.
Getir Büşra.
Dur şimdi sen dökebilir misin?
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi sim ekliyorum.
Yeter. Çok olmasın.
Yapışmış. Arkadaşlar Büşra şimdi simlerini bütün slime'ına dağıtmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, böyle oynuyoruz.
Çok zevkli oluyor.
Çok zevkli oluyor. Stresimizi alıyor arkadaşlar. Elinde uzun süre tutmayacaksın ki yapışmasın.
Evet arkadaşlar, slime bayağı bir güzel oldu.
Böyle.
Böyle.
Evet arkadaşlar, böyle.
Arkadaşlar slime'ın kıvamı çok güzel.
Çok kanalımıza abone olmayı, like yapmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.